üç adet yumurtamız, çok az suyumu da ekliyorum. Bir bardak civarı yoğurma işlemine başlayabiliriz. Hamurumuz hazır. Tek tek tabak büyüklüğünde açıyoruz. Ondan sonra hepsini birden açma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bezelerimi açtım. on tane bezemi şöyle aralarını bol un koyarak beş tanesini birden üst üste koyup açacağım. Şu şekilde. Evet, merdane işim burada bitti arkadaşlar. Şimdi oklavayla devam edeceğim. Hemen şöyle alayım. Alayım. Şöyle şöyle temizleyeyim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi oklavayı tek sararak. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç yapışmamız yok. Çünkü bol un koyduk. Allah'ın izniyle. Şöyle elimizle.
Evet arkadaşlar, yufkalarım hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi haşlama işlemine geçebilirim. Yağımı hazırladım arkadaşlar. Tereyağı sıvı yağ karışık. Şimdi testimin ilk harcına yağımı döküyorum. Her yerine ulaştırıyorum. Yani sürüyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar su böreği yaparken ilk yufkasını hep kuru koyuyorum ben. Hemen ilk yufkamı aldım. Haşlamadan direkt kuru olarak koydum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Hemen şu şekilde her yerini yağlıyorum. Yine ilk yufkamı. Şimdi haşlama işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ilk yufkamı aldım. Suyun içine bıraktım. Ay düştü, neyse. Şu şekilde. <clears throat> yirmi yirmi beş saniye kadar arkadaşlar. Hatta on beş yirmi. Yani yufkalarınızın kalınlığına göre otuz saniye kadar yapabilirsiniz. Ama yufka çok ince ise on saniye bile yeterli. Mesela benim yufkam şu an fazlasıyla yeterli. Hemen soğuk su içine aldım şoklamak için. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hiç yırtılma yok. Hatta sadece üç tane yumurtayla yaptım. Evet, süzüyorum. Yine aralarını yağlıyorum arkadaşlar. Her katını mutlaka yağlıyorsunuz. Yağlamadan bu işleme devam etmeyin. Hemen ikinci yufkamı gönderiyorum. Evet, gördüğünüz gibi işlemlerimi hep bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz de su böreklerinizi öyle on tane, altı tane, sekiz tane yumurta kırmanıza gerek yok. Ben şu an üç tane yumurtadan iki tepsi su böreği yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani hiç yırtılma falan yok arkadaşlar. Gayet güzel. Hemen tepsimi bekletmeden götürüyorum. Evet, şu şekilde. Her katını yağlıyorum. Arkadaşlar bu işlemi beş tane yufka kurusuyla beraber beş yufka olana kadar devam ediyorum. beş yufka olduktan sonra iç harcı peynirini koyuyorum.
Arkadaşlar beş tane yufkamı yaptım. Hemen şöyle bolca eriyen tel peynirimden koyuyorum. İsterseniz beyaz peynir de koyabilirsiniz. Evet, hemen tekrardan haşlama işlemine devam ediyorum. Bu arada haşlama suyumu değiştirdim arkadaşlar. beş yufkadan sonra mutlaka değiştirin. Çünkü e, yufkalarınız şoklanmaz yoksa. Hemen suya batırıp yaptığım gibi son yufkamı da kuru olarak koydum. Yufkamın her yerini kapatıyorum. Arkadaşlar fırınımın sadece alt tarafını yakarak böreğimi koydum. Pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, zemin katta olan böreğimi gördüğünüz gibi hiç başında beklemeden nar gibi kızarmış. Şimdi çevirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, böreğimi getirdim. Şu e, elimdeki tespihi güzelce bir fırçayla yağladım. E, böreği rahatça ak akabilelim diye. Kaydıralım diye yani. Şöyle çeviriyorum. Çok sıcak. Acayip sıcak. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Ocakta bu görüntüyü verebilir misiniz Allah aşkına? Kesinlikle. Ve peyniri de kenarından akmış. Hemen bu tarafını çeviriyoruz. Aynı iş e, şekilde tekrar alt zeminde pişmeye devam ediyor. Şu alt kısmı da pişene kadar. Evet. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu börek can böreği. Herkesin yapmaya korktuğu börek. Oysa şu güzelliğe bakar mısınız? Oy benim nar tanem bir tanem. Of of, çok fena, çok. Evet. Gördüğünüz gibi o kısmı da kızarmaya başlamış arkadaşlar. Balon gibi şişen su böreğimiz. Arkadaşlar bu tarifimi deneyin. Hiç korkmayın. Elinizi korkak alıştırmayın. İnanın bana çok güzel yapana dua edecekler. Evet arkadaşlar, dünya güzeli böreğimiz pişti. Hemen şu tarafa çevirelim.
Güzelliğe bakar mısınız? Bu kadar güzel olabilir mi bir börek? Allah'ınızı severseniz. Böyle bir tatlılık olabilir mi? Evet, dünya güzeli böreğim ve e, yaptığım ölçüden tam iki tespih çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Biraz acelem var, kusura bakmayın. Şöyle. Evet. Şöyle. Daha şu şekilde. Soyulmaz. Bismillah. Kesmek zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar dışı kıyır, içi yumuşacık. Ama beş on dakika sonra dışı da yumuşacık, içi de yumuşacık. Bu kadar güzel bir böreğimiz var yani. Mısınız? Allah'ım. Nasıl bir güzellik. Araları kat kat görünüyor arkadaşlar. Ne gerek var sekiz tane yumurtanızla on tane yumurtanızı ziyan etmeye. Yapın geçsin işte, işte üç tane yumurtayla. Mis gibi börek. Daha ne olsun? Canım börek. Hatta ben bunu hiç bozmadan, tespih biraz büyüğe kaçıyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu şekilde götüreyim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın canlar. İnşallah uzun uzun izlersiniz. Eğer izlerseniz çok faydası olacaktır sizlere. E, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. E, mutlaka da tarifimi deneyin. İnanın hiç pişman olmayacaksınız. Aksine bana dua olacaksınız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.